Selamlar YouTube. Umarım iyisiniz. Umarım gününüz, geceniz hangi saatteyseniz iyi geçiyordur. Below Zero'nun kaldığımız bölümden devam ediyoruz. Önceki bölümümüzde şu lanet olası Alan kafamızdan çıkartmayı başardık artık. Beden yaptık bu arkadaşa. Şuralardan birleştirip bütün beden parçalarını bulduk, ekipmanını getirdik. Birleştirdik, kafamızdan çıkarttık. Şimdi yüzümüze bakmıyor. Bak bak, tipe bak bak. İşi varmış da yapıyormuş da sonra buluşurmuşuz. Bak şimdi bak bak, tipe bak. Kimsin oğlum sen? Ha? Yanımıza taşıyıp durduk seni kafamızda oğlum. Şş. Böyle mi oldu şimdi, yüzümüze bakmıyorsun at kafası seni. Bildiğin at kafası yani, at. Neyse. Şimdi biz buradan tek başımıza dışarıda gölge canavarın olduğu yerden geçip gideceğiz. Tek başımıza. Yani değerli subanımız var tabii yanımızda. Fakat tehlikenin içindeyiz hala. Neyse, uzatmadan devam edelim. Yapacak bir şey yok. Elimle gideceğiz. Şurada buluşacağız. Başka yapacak işimiz yok zaten haritada.
Welcome aboard, Captain.
Hoş bulduk canım ya. Bir sensin var ya değişmeyen. Koçum benim. Neredesin? Neredesin? Nereden ses geliyor? Uuu, çok yakında bir yerde. Ne yapacağım? Hayır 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 hayır. Spider-Man, Spider-Man. Resmen örümcek adam hamlesi yapmadım mı oradan? Ha? Tamam, sen orada takıl, tamam mı? Elinle uğraş falan. Kim geliyor mu? Gelmiyor, iyi. Oh. Biz de canımızı kurtarmaya çalışalım burada. Arkamızı da kollayalım tabii bir yandan. Çok uzaktan çığlıkları geliyor ama. Umarım yakalanmayız. Çok güzel bir örümcek adam hamlesi yapacaktım. Yapamadım be. Jetimizin şarjını dolduruyoruz yerde durup. Sağ altta o da. Ya böyle garip garip sesler çıkartıp korkutmayın oğlum beni. Zaten ensemdeki korkudan akbabaya döndüm, böyle büzüştüm.
Daha çıkmadık arkadaşlar. Daha sadece kırmızı kristallerin olduğu yerden çıktık. Bir de şimdi mor kristallerin olduğu yerden çıkacağız. Şimdi teknemiz nerede ya? Nerede, ne tarafta o? Nereye bıraktım ben onu? Şurada. Cücük. İsmi Cücük kaldı, ona artık yapacak bir şey yok herhalde. Paranoyak paranoyak etrafa baktıktan sonra iyice deniz tırımıza doğru yolumuza devam edelim. Aa, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Ya iyi, öbür tarafa gitti, öbür yola gitti. Tam çıktığımız yola gitti. Tam zamanında gelmişiz. Aa, kurtulduk. Kurtulduk değil mi? Burası mıydı? Ay eyvah. Yanlış yerden geldim herhalde. Ha, burada yukarıdaydı burası. Bu tarafa mı geliyorsun? Bu tarafa geliyorsun. Niye bu tarafa? Niye bu tarafa geliyorsun ki? Neden bu tarafa geliyorsun ki? Neden bu tarafa geliyorsun? Ne oldu? Kaldın mı orada ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu ha? Al. Ay, dur, öyle bir şey yapmak istemedim. Hadi beni gezdirsene azıcık. <laughs> Korkularınla yüzleşmek dedikleri böyle. Aa, tamam tamam. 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 Tamam, Suban ölüyor, tamam. Dur dur. Tamam tamam tamam, kızmana gerek yok bu kadar. Tamam. Bu kadar kızmana gerek yok. Of. Ah. Ki eğlenelim dedik ya. Tamam. Akbaba pozisyonundan çıkayım artık stresten.
Welcome aboard, Captain.
Suyumuzu içelim. Deniz tırımıza gelmeyi başardık.
Şimdi geldiğimiz yoldan geri çıkıp Alan'ın yanına gideceğiz. Hiçbir yerde başka bir işimiz kalmadı. Hepsini hallettik. Margaret, hala tabletini karıştırıyorsun değil mi? Karıştır bakalım. Ve sonunda mağaradan çıkmayı da başardık. Şimdi gideceğimiz taraf bu taraftaki mi bakayım? Evet, burası. Bu tarafa doğru yollanalım bakalım. Nasıl bir hareketti o? Şimdi artistlik mi yapıyorsun? Ben de yapıyorum. Ne var? Tek mi sandın kendini yani? Aa, donmuş. Ben de diyorum niye parlıyor? Aa, yedi onu. <laughs> Tipe bak ya. İlle de sizin istediğiniz yoldan mı geleceğiz yani buralara?
Alan. Alan, ben geldim. Selam.
Are you preparing to leave, Alan?
Yes, there is much to do.
Sakinliklere bak. Işık hızında hareket etti ya. Bunları tarayabiliyor muyuz şimdi? Tarayamıyoruz tabii ki. Alan kanka. Metin benzin atmış bu.
Do you still wish to leave with me? Beyond this teleporter, there is no turning back.
Are you kidding? I can't pass up a chance to see where architects come from. Besides, I don't have another ride.
I do not know what we will find there. The others may be sick or angry, if they live at all.
Or you could find peace. Family.
I hope you are right. Please complete any business you still have on this planet. Join me on the other side when you are ready to leave.
O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bölümü de burada bitirelim. Bu son yeri de artık diğer bölümde bakarız dermişim. <laughs> Buraya kadar gelmişiz. <laughs> Bitirmişim. Güzel manzaraymış Alan.
Robin, you're just in time. The phase gate is opening.
You've been hiding a phase gate here this whole time.
Only for the last millennium. It will lead us home.
No wonder you hid yourself from Alterra.
It was imperative to keep the homeworld safe, in hopes that the others survived.
Yeah.
Wow.
Would you help me prepare the ship? The energy masts must be moved into place.
Well, this is different.
Teşekkür ederim.
Şunları yerine takacağız değil mi? Tamam. Yaparız. Oduncu. Birini hallettik.
Very good. Return to me and I will initiate ship assembly.
Tabii ki bir print screen almak lazım. Ups, pardon. Aa, uçabiliyorum. <laughs> Atlayabiliyor muyum? Atlayamıyorum tabii ki. Tabii ki eğlenceli bir şey yapmama tabii ki izin vermezsiniz. Aman. Whee. İyi tamam, al konularını. Tamam. Al.
Thank you. The masts are in place. The energy field is ready. There is no time to lose.
Oo. Oo, sütunlar gemiye dönüştü. Şekilsiniz ha.
Join me, Robin.
Tamam.
I apologize. The levitator was calibrated for heavier bodies. I would have helped you to your feet, but as you can see, I have been fully integrated with the ship.
Is this permanent?
Her şeyin mazeretim var zaten.
Nothing is permanent. Are you ready to go?
Yeah, you could say that. Ready to leave the past behind.
Good. Please brace yourself, and then we will depart. Launching in 3, 2, 1.
Tam tripmiş abi bu da. Ho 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 yeah. Okay.
What will we find when we get there?
If I am the last of my kind, I will experience the sorrow of 10,000 souls dimming.
Geldik.
And if they survived?
With you, I am ready to face whatever awaits.
Yeni bir aşk mı doğuyor? Yani hayırdır? <laughs> Ve böylece Subnautica Below Zero'nun sonuna geldik arkadaşlar. Benimle birlikte olup izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beraber bu hikayeyi bitirdik. Dikkat edin kendinize. Bir dahaki serilerde tekrar görüşürüz. Bu hikaye burada bitse de diğer hikayelerde tekrar devam edeceğiz.
Bang your head to the music.